Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve yeni videoma başlıyorum. Bir önceki çektiğim motivasyon videosuna gerçekten çok güzel yorumlar aldım. Çok güzel geri dönüşler aldım. Ve hani bu tarz videoların devamı gelsin diye birçok öneride bulunmuşsunuz. Ben de bunu dikkate alaraktan sizler için yeni bir video çekmeye karar verdim. Bugünkü videomuzun ana konusu kilo verme sürecimizde kendimizi nasıl motive edebiliriz, modumuzu nasıl yüksek tutabiliriz? Her zaman dediğim gibi biz diyet yapmıyoruz, biz sağlıklı besleniyoruz. E tabi diyet yaptığımız zaman ne oluyor? E yasaklar oluyor, bazı tabular oluyor, tabuları kırmamamız gerekiyor ve bunların beraberinde ne oluyor? Tabii ki kaçamaklar oluyor. E bu kaçamaklar da tabii ki de diyetimizi sıfırlıyor ve bizi tekrardan sil baştan başa dönmemize neden oluyor. Ama sağlıklı beslendiğimizde yasaklar yok, böyle tabular yok. Bunların hepsinin yerine sağlıklı alternatifler var. E biz canımızın istediği şeyleri sağlıklı alternatiflerle yerine getirdiğimiz için dolayısıyla kaçamaklar da yok. Yani hepimizin tabii ki de e, sonuç alamadığımız ya da başarısız diyet girişimleri olmuştur. Benim de o kadar çok bu tarz girişimlerim oldu ve sonucu her zaman hüsran ve kaçamaklarla sonuçlandı. Yani sadece senin başına gelmiyor. Bu ben şu an kilo vermiş olabilirim ama bu kilo verme sürecinde benim de o kadar başarısızla, başarısızlıkla sonuçlanan hikayelerim var ki. O yüzden bu konuda seni birazcık daha rahatlatmak ve daha çok motive etmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Kendi yaşadığım başarısızlıklardan bahsetmek istiyorum ilk olarak. Ben de bu kilo verme sürecinde stres olup kendimi o kadar çok bu strese kaptırmıştım ki artık kaçamaklarım hani işin içinden çıkılmaz bir hale dönüşmüştü. O kadar çok kaçamak yapıyordum ki kaçamağı yapıyorum, pişman oluyorum, yiyorum yiyorum. Daha sonrasında pişman olduğum için kendimi aç bırakıyorum, deli gibi spor yapıyorum. E kendimi aç bıraktığım için bu sefer açlık krizlerine giriyorum ve daha çok yiyorum. Yani böyle bir kısır döngüye girmiştim. Yani böyle bir kısır döngünün içindeydim. Ama bu kısır döngüden ben nasıl kurtuldum? Bu sefer nasıl başarılı bir zayıflama hikayesi e, yazdım ve hayatımda ne değişti? Hayatımda bu sefer ne değişti biliyor musun arkadaşım? Ben bu sefer diyet yapmadım. Ben bu defa sağlıklı beslendim. Yani canım evet birçok şey istedi ama canımın istediği şeyleri kendime yasak koyarak yememe gibi bir çabaya girmedim. Canımın istediği şeyleri sağlıklı alternatiflerini tükettim. Çikolata yemedim mi? Çikolatayı çok severim ve diyet sürecimde, yani sağlıklı beslenme sürecimde Tabii ki de çikolata yedim ama şekersiz, yani bitter çikolata tükettim. Mesela böyle sulu yemek çok severim ben. Sulu yemek yaptım ve canım ekmek istiyor. Ekmek yemedim mi? Hayır, ekmeğimi de yedim. Ama beyaz undan yaptığım ekmeği yemedim. Alternatifi olan çavdarlı ekmek tükettim. Tam buğday ekmeği tükettim. Beyaz undan yapılan ekmeği tüketmedim. Veya canım börek mi istedi? Kalktım böreğimi yaptım, yedim de ama beyaz unla yapmadım. Ve böreğimi yedikten sonra ben bunu sağlıklı alternatiflerle yaptığım için ya ben kaçamak yaptım gibi bir düşünceye asla girmedim. Yani böreğimi yedikten sonra pişman olmadım ve o böreği eritmek için delice sporlar yapmak zorunda da kalmadım. Mesela diyet yaptığım zaman bir parça çikolata yediğimde diyordum ki ya of yine yedim çikolatayı, dayanamadım işte diyetim gitti, sağlıklı beslenmiyorum, diyet gittiyse o zaman diyordum ki hani bir parçasını yedin kızım, git paketin tamamını ye. Oturup o paketin tamamını yiyordum ve hırsımın hepsini yemekten alıyordum. Yani e, diyeti bozdukça daha çok hırslanıp daha çok yiyordum. Ama şu an ne yapıyorum? Evet, bir parça çikolata yemiş olabilirim. Bu benim tercihim ve canım çektiği için yedim onu. Hani canım istediği için yedim. E sonrasında ne yapıyorum? Akşam yemeğimi daha sağlıklı tutuyorum. Daha az kalori, kaloriyle tüketiyorum. E böylece hiçbir şekilde pişmanlık duymuyorum. Eğer tartıda artış gördüysen bunu paniğe kapılıp da hani yaptığımız sağlıklı beslenme rutinini bozmak yerine daha çok su tüket. Su içimini arttır veya vücudunda ödem oluşmuş olabilir ama artış e, kilo olmak zorunda değil. Hani her zaman kilo olmuyor. Vücutta birikmiş su da olabilir. O yüzden yeşil çay tüket, detoks suları yap ve bunları tüket ve vücutta o gördüğün artışı zaten birkaç gün içerisinde tekrardan düştüğünü göreceksin. Ve şunu hiç unutma. Hani e, vücudumuz asla nankör değil. Eğer biz ona emek veriyorsak, çabalıyorsak bizi asla karşılıksız bırakmıyor. Ama sen onu açlıkla sınarsan, kendine yasaklar koyarsan sadece kendine zarar vermiş olursun. Hani bunun ötesine gidemezsin. Yani dediğim gibi hani vücudumuz nankör değil ve zaten sen emek veriyorsan bunun karşılığını en güzel şekilde alacaksın. Ama sen kendini aç bırakırsan ne oluyor? Vücut diyor ki ya biz kıtlıktayız herhalde. Hani bu bir şey yemiyor. Ben aç kaldım. En ufacık yediğim bir şeyi direktmen depolamaya başlıyor. E depoladığında ne oluyor? Vücudun şişmeye başlıyor. Daha sonrasında bir açlık krizleri başlıyor. Açlık krizi başladığında tabii ki sen kas kaybına neden oluyorsun ve kas kaybı sonucunda zaten yağ yakımı otomatikman durmuş oluyor. Hani sen kastan kaybediyorsun.
Yani sonuç olarak yine aynı yere geliyoruz. Aslında bize zarar veren bizim bu kaçamak dediğimiz durumlar değil. Bize zarar veren şey bizim zihniyetimiz, düşünce yapımız ve kendimize olan davranış biçimimiz. Sonuçta hayatımız verdiğimiz kararlar ve bunların sonuçlarından ibaret. Ve biz kendimize anlayışlı davranırsak, kendimizi motive edersek bu kilo verme sürecimiz de hem çok kolay olur hem de sürekliliğini korumuş olur. Fakat biz bu süreci kendimizi aç bırakarak, kendimizi cezalandırarak ilerletmeye çalışırsak beş kilo ver, yedi kilo al. Bundan ötesine geçemeyiz. Bunun yanı sıra bunun bize bıraktığı duygusal yıkımdan, özgüven düşüklüğünden, kilo veremenin, kilo verememenin oluşturduğu mutsuzluğa hiç değinmiyorum bile. O yüzden üslup gerçekten çok önemli. Hani kendimize bir kaçamak yaptığımızda veya o günkü beslenme rutinimizi şaşırdığımızda ya Allah kahretsin ya benden hiçbir şey olmaz, ben gene başaramıyorum, al işte gene başa döndük, ya zaten ben bir şeyi beceremiyorum gibi şekilde asla yaklaşmayın. Öncelikle kendinizi sevin, kendinize saygı duyun ve kendinizi motive edici şekilde konuşun. Kendinizi kendiniz motive edin ve bunu yaptığınızda kilo verme sürecimiz sürekliliğini devam ettirecek ve çok daha rahat bir şekilde ilerleyecek. Tekrardan aynı şeye değineceğim. Kendinizi seveceksiniz, kendinizle barışık olacaksınız. Hani dışarıya biraz kulağınızı kapatacaksınız. İşte size diyebilirler ya kilo sana yakışıyor, senin yüzün güzel, ya sen böyle de güzelsin falan filan. Bunları boş verin. Siz kendinizi nasıl mutlu hissedeceksiniz? Siz kendinizi nerede güzel buluyorsanız sadece bu önemli sizin için. Hani dışarının sizi yargılaması, yorum yapması bunlar pek de önemli değil aslında. Önemli olan senin düşüncen. Ve şunu söylemek istiyorum. Bu dönemlerde senin de canın bir, bir şeyler çekebilir, başka bir şeyler tüketmek isteyebilirsin. Bir misafirlikte oturup da bir tabak tatlı yemek isteyebilirsin. Bu gayet normal. Bu konuda sakın kendini yargılama. Bunu ödül olarak gör. Uzun süredir sağlıklı besleniyorum ve bu akşam bir tabak tatlı yedim. Bunu demek zor değil. Bu seni asla kilo almaya itmez. Sadece bir kere kendini ödüllendirmiş olursun. İşte sağlıklı beslenmenin de en güzel yanı bu. Bizde ceza yok, bizde tabular yok. Bu tabuları yıkıyoruz. Bu yasakları ortadan kaldırıyoruz. Sen sağlıklı besleniyorsun ve canın istediğinde arada bir kendini ödüllendirebilirsin. Burada ödüllendirme var ve mutluluk var. İşte işin en güzel yanı da bu. O yüzden kendini diyet yapıyorum diye kısma, kasma, hani sıkıntıya sokma. Sen sağlıklı besleniyorsun. Ve bu düşünce yapısını kendine oturttuğunda emin ol gerçekten çok güzel sonuçlar alacaksın. Hani ben başarabildiysem sen de başarabilirsin. Öncelikle buna inanman gerekiyor. Yani bugünlük verebileceğim motivasyon konuşması sanırım bu kadar. Ee, umarım biraz olsun hani içinizi rahatlatabilmişimdir. Biraz olsun sizin de kafanıza takılan o noktalara değinebilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz hani ya da Bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız lütfen bana yorumlarda belirtin. Hani bir beğeniye basıp beğenebilirsiniz. Önerilerinize her zaman açığım. Hani şunları da çek, bize bunlardan da bahset derseniz onları da çekerim. Ve birçok gelen güzel yorum için gerçekten çok teşekkür ederim. Beni o kadar çok mutlu ediyorsunuz ki daha çok video çekmek istiyorum. Umarım bu videolarımın bu şekilde devamı gelir. Umarım e, ben kendim mutluyum. İnşallah sizleri de mutlu edebiliyorumdur. E, o zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.